Arkadaşlar merhaba. Felçli hastalar, yatalak hastalar için iki tane harika ürünümüz var. Birisi Bestem Kırmızı Kore Ginsengli ağrı bandı, ötekisi Bestem Dabgam. Bestem Dabgam'ın içerisinde çörek otu yağı, fındık yağı, nar çekirdeği, üzüm çekirdeği yağı, propolis. Bunlar özel formüle edilmiş. Her birinin ölçüsü belli oranlarda karıştırılmış ve mükemmel hale getirilmiş bir ürün. Ee, içerisinde B grubu vitaminler, omega üç, folik asit, yani insan vücudunun enerjik olması için, bağışıklık sisteminin güçlenmesi için ne gerekiyorsa burada var. Bandımız harika bir şey. Kırmızı Kore ginsengi var içerisinde ve kırk sekiz saat boyunca insana enerji veriyor. Ayrıca tabii ki yapılış amacı ağrı kesici. Ağrıyan yerlerimize bantı yapıştırıyoruz. kırk sekiz saat boyunca ağrılar bizden uzak duruyor. Yanında Dabgam'la içtiğimiz zaman aslan gibi kuvvetli oluyoruz.